Merhabalar dostlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Dostlar, videoya geçmeden önce aşağıdan bir beğene bir de abone olup tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün karşınızda şöyle bir bakayım. T5 kişi T olalım. Bugün arkadaşlar karşınızda CS 1.6 ile geldim. 1.6'da surf oynayacağız. Yani surf map'inde oynayacağız. Önceden buralarda emme ne ya? Amma kayardık buralarda ya. Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya. Bak pompalı var. Hoppa. Şöyle şuradan hoppa. Buradan devam ki. Gel lan buraya. Nerede o? Nerede o tırro? Manyağa bak. Aa, o gene gelecek buraya bak. Buraya gelecek o manyak. Düştük yine yollara. Kaç kaç kaç, arkamızda. Hoppa anam. O adam yine mi pompalı aldı ya? Ne yapıyorsun lan? Of. Abi adam güzel oturtturdu ya. Ya şu maplerde şu pompalının yasaklanması lazım arkadaşlar ya. Bizim oynadığımız zamanlarda şu bazı yerlerde mesela Source 2'de falan pompalı almak yasaktı. Yani yasaklanması lazım bunların ya. Baksana adam çaf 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 peşimizde koşuyor. Hop. Şu Mario'ya gitmeye deneyeceğim. Hop buradan böyle. Buradan aldık. Hop. Gidemedik. Hop. Aa. Oyunun sesleri nereden gitti lan? Hop. Hoppa. Bak şuradan şöyle hızımızla bir gelsek. Ay gidemedik. Aslında gidermişiz ya. Ama ben nasıl öldürdüm lan? Gidemedi. Gidemedi. Adam düşerken vurdu baba ya. Adam düşerken vurdu ya. Bak manyak deli gibi surf yapıyor bak buralarda. Elinde bir pompalı. Birisi orada AWP'li. Hoppa.
Biri daha geldi arkamızdan. Hop. Şöyle bir yapalım. Şurada birisi var mı? Bir bakalım. Ha? Nereye kıstım lan ben? Hop. Havada vururlar. Anam. Selam kanka. Nereye gitti o ya? Bak bak. Ya şu M4'ü bu yüzden sevmiyorum. Gideceğim M4'ü değiştireceğim ya. M4 ile vurulmuyor arkadaşlar. Keleş daha iyi bu konuda. Keleş'in biraz şeyi var da. Bu tekme olayı var ama. Değil mi olsun, diğer silahlardan daha iyi ya. Bak geldi. Gel hadi. Gelmedi. Tekrardan açalım. Gel lan bir daha. Gelecek mi o? Aha pompalı bulduk lan. Aha pompalı. Şimdi bittiniz lan. Düştük yine yollara. Bas git lan. 11 canımız kaldı ya. Defol lan. Üzerime 14'lü balanmışken mi? O nasıl nick lan? Hoppa. Lay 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 lay. Mala mı ne? Mala mı ne?
Malamine malamine. Geldim kanka. Geldim kanka. Baba. Ona şimdi bir havada koymam yok mu derken kaçtı. Hoppa. Ne oynardık şuraları eskiden arkadaşlar be. Valla oradan oraya oradan oraya kayardık. Aha, adam havada koydu. Adam havada koydu Rıza Baba. Aha. Çıkamadık lan. Hop şöyle. Hop şuradan. Yine mi çıkamadık ya? O niye durdu lan orada? Adam vallahi giderken bıçağı soktu götümüze. Hoppa. Manamne manamne. Baba gidiyor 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 gidiyor. Kanka nereye? Kanka nereye kanka? Hoppa. Ulan ne günlerdi harbiden arkadaşlar. Baba. Oğlum yakalayamadık adamı. Biri daha geliyor. Ti. Hiç durmadım valla. Adamın pompalı var. Hoppa. Hoppa. Oğlum düştük lan. Önce ben şuradan şöyle şuraya çıkabiliyordum. Bugün neden çıkamıyorum arkadaşlar? Daha yavaş mı çevirmem gerekiyor fareyi? Aa, gidiyor da gidemedi. Hop. O da gidemedi. Hoppa. Oğlum hiç CT göremiyorum lan.
Ahem ahem. Fall in the hole. Fall in the hole. Bak. Yakala oğlum. Yakala onları. Bir an var ya öldüremeyeceğim zannettim ha. Fall in the hole. Ha, şu yapılabiliyor da AP neden yok? Baba baba. Ben seni şimdi tepede beklemez miyim? İşte böyle. Ya ben gidip AP alacağım. Burası tam AWP'lik map gibi şu an. Aa. Aşağı düştük ya. Ulan hepsini vurmuşuz ha. Bak şuradan. Oğlum AP neden yok? AP'yi gidip Mario'dan alacağız galiba da. Mario gidemiyoruz ki anasını satayım. Şuradan şuraya. Buradan şöyle döndük. Bir. Buradan döndün. Geldin. Şuradan bir. Başla gari dönmeye Hüseyin. Hop 2. Hop 3. Yavaş yavaş. Hop 4. Hop 5. Ben buraya çıkamayacağım galiba. Yok. Yemiyor. Hop. Oğlum şu gravity yükseltin biraz ya. Buraya yemiyor arkadaşlar. Böyle ne yapacağız biliyor musun? Buradan hızlanıp bak buradan hızlandık. Tamam mı? Aşağıya geldik. Hop şöyle. Hop böyle. Bak belki olabilir. Belki.
Buradan direkt aşağıya insek şöyle. Tamam mı? Şöyle indik. Ananı satayım. Ne yaptı lan o? Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bu Mario nasıl çıkıyordu lan? Oh. O zaman güzel vurduk ha. Evet. Kanka harbiden biraz öyle oldu ama. Kaçtı yavşak. Oğlum AP neden yok ya? Fall in the hole. Şöyle hop. Buradan bir zıpladık. Hadi lan. Relax süresi banlandı. Yemedi. Anam anam. Ama <laughs> yani orada öleceğim çok belliydi ya. Hoppa. Ya şimdi bak buradan Mario nasıl gidiliyor arkadaşlar? Zaten şöyle direkt gidilmiyor. Böyle de gidilmiyor. Bunun ayarı mayarı bir şey mi var ya? Bizim yazdığımız kodlar vardı. SV ayır 500, SV ayır move 500. Bakalım. Bir faydası olacak mı arkadaşlar? Hoppa. Adam döndü. Hop.